Yıllardır Orta Doğu'da sistematik bir şekilde işgal planını adım adım hayata geçiren katil İsrail, 7 Ekim'den bu yana tonlarca bomba yağdırdığı Gazze'yi harabeye çevirdi. Ateşkes çağrılarının ardından savaşa insani ara verilse de 49 günde çok sayıda can yitirildi. İsrail ordusu sivilleri hedef alarak bebek, çocuk, kadın, yaşlı demeden bomba yağdırdı. Gazze'de yaşamını yitiren Filistinlilerin sayısı 6150'den fazlası çocuk, 4000'i aşkını kadın olmak üzere 15.000'i geçti. Gözü dönmüş katil sürüsünün hedef gözetmeksizin yaptığı saldırılarda 70 gazeteci, 207 sağlık çalışanı ve 26 sivil savunma personeli de yaşamını yitirdi. İsrail saldırılarında 103 hükümet tesisi yıkıldı, 266 okul hedef alındı ve bunlardan 67'si hizmet dışı kaldı. Gazze şeridinde 48 günde İsrail yaklaşık 50 bin konutu tamamen yıktı, 240 bin konuta da zarar verdi. Rakamlara göre Gazze şeridindeki konutların %60'ı ya yıkıldı ya da zarar gördü. Gazze'de sağlanan geçici ateşkesin uzatılması umutlarını besleyen iki önemli gelişme yaşandı. İlk olarak Hamas rehine takası anlaşması kapsamında 12 kişiyi daha serbest bıraktı. Serbest bırakılanların 10'unun İsrailli olduğu, ayrıca iki Tayland vatandaşının da salıverildiği açıklandı. Rehine takasının gerçekleşmesinin ardından sokağa çıkan İsrailliler sevinç gösterileri düzenledi. Anlaşma kapsamında 30 Filistinli de İsrail hapishanelerinden tahliye edildi. Serbest kalanların 15'inin kadın, 15'inin de çocuk olduğu açıklandı. Ofer hapishanesinden salıverilenleri taşıyan otobüs Filistin sokaklarında coşkuyla karşılandı. Serbest kalan Filistinli çocukların da evlerinde büyük bir sevinç vardı. İkinci gelişmenin adresi ise Katar oldu. İsrail ile Hamas arasında arabuluculuk yapan Katar iki önemli misafiri ağırladı. Amerikan ve İsrail istihbaratları CIA ile Mossad'ın başkanları Katar'ın başkenti Doha'da bir araya geldi. Bir diğer arabulucu Mısır'ın istihbarat başkanının da Doha'da olduğu bildirildi. Tarafların uzun soluklu yeni bir ateşkes ve daha fazla rehinenin serbest bırakılmasını ele aldıkları açıklandı. Görüşmelerde ilerleme sağlandığı belirtildi.
Öte yandan Türkiye Gazze'ye yardım elini uzatmaya devam ediyor. Kayseri Havalimanı'nda yaklaşık 8 ton ilaç ve tıbbi malzeme yüklenen Milli Savunma Bakanlığı'nın Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait uçak, hazırlıkların tamamlanmasının ardından uzman doktor ve hemşirelerin de aralarında olduğu 9 sağlık çalışanıyla El Ariş Havalimanı'na doğru havalandı. Sağlık ekibi Mısır Sağlık Bakanlığı ile gerçekleştirilen planlamalar çerçevesinde yaralıların tedavisinde görev yapacak. Türkiye'den Gazze'ye ulaştırılmak üzere şu ana kadar 11 uçak, bir gemi, yaklaşık 700 ton insani yardım ve tıbbi malzeme, 8 Sahra Hastanesi ile 20 ambulans El Ariş'e ulaştı.